Bugün 2024 Dünya Şampiyonu ülkelere maç sonuçlarını tahmin edeceğiz. Böyle bir tahmin etme. İlk önce grupları göstereyim size hemen. Gruplar böyle. Birinci, bakın ilk grupta Orta Afrika, El Salvador, Zimbabwe ve Ekvator var. B grubunda Rusya, Türkiye, Somali, Kongo, C, İskoçya, Çin, Sayın. Bakın İsrail ile Filistin aynı gruptalar. İnşallah Filistin yener. Ben vallahi ama doğru, ben zaten tahmin edeceğim. Son 16'ya geçelim. Burada grup maçları yok arkadaşlar. Burada grup maçları yok. Grup maçları olmadan. Yani bu videoda grup maçları olmayacak. Bu nasıl reklam lan? Bu nasıl oyun? Arkadaşlar bu arada bu oyunu yüklememi istiyorsanız abone olup like atın. Belki bu oyunu yüklerim. Çünkü yani isteyen olabilir. Güzel bir oyuna benziyor. Neyse ben hemen geçeyim bunu. Geçeyim hemen. Evet. Son 16'ya geldik. Bakalım son 16'da Orta Afrika Cumhuriyeti Türkiye. Bunu 2-0 alırız bana göre. Rusya ve El Salvador. Bunu Rusya 2-1 yener. İskoçya İsrail. Maalesef 1-2 İsrail yener. İran Çin. 2-2 kalırlar bence. Komorlar Libya. Bu 1-1 kalır. Senegal Kuzey Kore. Bu 2-1 biter. Hong Kong Cayman Adaları 1-0 yener. Kamboçya İngiltere 1-3, 3-1 yani. Şimdi penaltılar. Komorlar ve Libya bir eşit kaldılar. Bu penaltıda 4-5 Libya geçer. İran Çin. Bak bunlar sağlam. 6 penaltı atar bu golü. Ve çeyrek final. Arkadaşlar çeyrek final Türkiye İsrail. Allah'ım sen İsrail'i kaybettir amin. Bence bunu 3-1 bile değil. 3-0 yeneriz la. Rusya Çin. Arkadaşlar Rusya ve Çin iki dev. Bu ikisi 3-3 kalır. Libya Hong Kong 2-1. 2-4. Ne 2-1 2-4'ü? 2-1 kalır. Senegal İngiltere 1-2. 2-1 yani.
Rusya ve Çin penaltılar. Rusya 5, Çin 6 atar. Geçecek gibi. Bu arada Libya da güçlü arkadaşlar. Libya da bayağı geldi buraya kadar. Durum. Şimdi ben bir tahmin ediyorum. Arkadaşlar tahminim şu. Libya'da güçlü, Türkiye'de ama hangisi? Türkiye şimdi kendi ülkem. Ama Libya'da güçlü bir futbol takımı. Yani futbol milli takımı. Bence 2-1. Öyle şapur şupur sesler geliyor çünkü yemek yiyorum. O yüzden biraz ayıp oluyor. Ama inşallah siz ayıp kabul etmezsiniz. Siz benim ailemsiniz çünkü. Çin ve İngiltere. Çin 3 4 yenilir. Ve final İngiltere Türkiye. 3-3 kalırız. Libya Çin. Bunlar da 3-3 kalır. Uğurcan Çakır ya da Altay Bayındır illa bir tane tutarlar. Bunlar 6 atar. Bunlar 4 atar çünkü bir tane tutarlar illa 4. Ve Türkiye birinci, İngiltere ikinci, Libya üçüncü. Bu da bracket arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Kazananlar, bakın iki takım var. Türkiye Orta Afrika Türkiye kazandıysa burada Türkiye, Orta Afrika kazandıysa Orta Afrika. Türkiye, Rusya, İsrail öküzü. Çin, Libya, Senegal, Hong Kong, İngiltere kazanmış. Devamında Türkiye, Çin, Libya, İngiltere. Türkiye, İngiltere ve Türkiye, İngiltere, Türkiye kazanıyor maçı. Alkışlıyorum. Mükemmel bir tahmin oldu bence. Videomuz bu kadardı. İyi günler.